Birinci poşetim doldu ama gecenin ganimeti geliyor herhalde. <laughs> Karılar en çok sevdiğim şey. Çıkmıyor musun? Keşke çıksaydın ya. Ben bunları seviyordum. Buraya ne yapmışlar? Kırmaya çalışmışlar bunu zaten. Ama olmamış herhalde. Böyle çıkıyor bu. Bir tanesini de çıkarsam gecenin ganimeti olarak seni paylaşacağım. Hey hey. Lütfen ne olur Allah'ım. Yüzümü kara çıkar. Ananı. Of. Olsun, belki çıkar. Bakayım çıkacak mı? Lan ben seni ganimet yapacaktım. Ben seni kendime. Çıkmıyor. Hı hı. Bunun anasını ağlatmışlar. Gecenin ganimeti arkadaşlar. Videoya rekor beğeni istiyorum lütfen. <laughs> Bakayım çıkıyor musun? Hı hı. Yok baba, çıkmıyor. Ulan bu kadar eğdim büktüm, Allah'ına kurban. Hey, belki seni de yapabilirim. Bu kadar uğraştıktan sonra emeğin karşılığı alınmaz mı? Bir bakayım. Lütfen Allah'ım. Lütfen. Ne olursun. Ah Rabbim kurban olayım. Ulan vallahi. Çalışana veriyor diyorlar ya. Lütfen sen de çıkar mısın? Hadi benim yüzüm Allah'ım lütfen. <laughs> Allah'ım seni çok seviyorum. Dua her kapıyı açar. <laughs> Açtım. Gecenin ganosu geliyor. Rekor beğeni. Düşmanlarla yarışırız. Seni de alacağım bu gecenin hatırına. Plastiksin çünkü.